Uzun bir müddet Antalya'dan, Manavgat'tan yangın haberlerini verdik. Neyse ki çok şükür o kötü günleri geride bıraktık. Acaba turizmde hareketlilik ne durumda? Rezervasyonlar nasıl gidiyor? Doluluk oranları nasıl? Son bilgileri Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar'dan alacağız ki yine Türkiye'nin cennet köşelerinden bir yerden seslenecek bizlere. Günaydın Alparslan.
Uğur Önver günaydın. Belirttiğin gibi o kötü günler, kara günler geride kaldı. Hatırlayacaksınız yirmi sekiz Temmuz tarihinde başladı Manavgat ve Side bölgesindeki orman yangını. En az altmış bin hektar alanı etkiledi. Binlerce canlı yaşamını yitirdi ve yedi kişi de yaşamını yitirdi bunlarla birlikte. Tabii e, bu kötü felaket turizme, ekonomiye, sosyal hayata etkiledi mi? Elbette ki etkiledi, ancak o bölgede Manavgat ve Side bölgesinde iki yüz elli bin yatak kapasitesini dikkate alınca aslında ve altı yüz bin yatak kapasiteli Antalya'yı düşününce tabloda aslında çok küçük bir yerde kalıyor orman yangının turizme etkisi. Öyle ki o bölgede ki e, tatilciler yoğun duman, yangın ve panik nedeniyle tatil rezervasyonlarını farklı lokasyonlara, Kemer, kent merkezi ya da Alanya gibi noktalara taşıdı ve o küçük bölgenin etkilendiği miktar üç milyon dolar olarak kayda geçti. Yani Manavgat yangını, Manavgat Büyük Orman yangını, Manavgat ve Side bölgesine üç milyon dolarlık kayıp yaşattı. Ancak Antalya geneli olarak düşününce aslında kayıp olmadığını söyleyelim. Tabii turizmde artık yani orman yangını söndürüldü, yaralar sarılıyor. Turizmde rakamlar ise e, olumlu tablo olarak kayda geçiyor. Öyle ki geçen yıl güvenli turizm sertifikası ve aşılama programı sayesinde kent üç buçuk milyon tatilciyi ağırladı sezon boyunca. Yalnızca iki bin yirmi bir yılının sekiz ayında rakamlar geçen yılki sezonu geride bıraktı bile. dört buçuk milyon tatilci geldi ki bunların iki milyonu Ruslardan oluşuyor. Turizmciler tablodan memnun ve aslında İngiltere pazarına biraz da merakla bakıyorlar. Zira Eylül ayında İngiltere'nin Türkiye'yi kırmızı listeden turuncu listeye alması ve o noktadan sonra da İngiltere pazarından Türkiye'ye, Antalya'ya tatilcilerin gelmesi bekleniyor. Peki rakamlar ne olacak sezon sonunda Uğur Önver? En az yedi milyon, yedi buçuk milyon tatilcinin kente gelmesi bekleniyor. Sadece bu ay on beş günlük süre içerisinde ise bir milyonun üzerinde tatilci kente geldi. Orman yangını etkiledi ancak sadece Manavgat ve Side'yi etkiledi. Antalya'nın genel turizm e, tablosuna bakacak olursak çok etkilenmediğini söyleyelim. Tablo olumlu şekilde ilerliyor diyelim ve Cennet Köşe Antalya'dan sözü yeniden merkeze bırakalım.
Çok teşekkür ediyoruz Alparslan Çınar'a verdiği bilgiler için. Son derece e, önemli, her daim biliyorsunuz bizim için özellikle turizm en büyük gelirlerimizden bir tanesi. Şimdi